Evet. Yine merhaba arkadaşlar. Beni dışarı kovdular. Rahatsızlık veriyormuşum. Sadece bir şey istedim ya. Allah Allah. Ya kaç gündür bir şey yemedik. Oo, siz cips yedin diyorsunuz ama o iki gün önceydi. Ben bazen video çekmiyorum. Çünkü telefon... Aa arkadaşlar şarj bitmek üzere. Ee, ben video... Evet arkadaşlar. İyice şarj ettikten sonra... Durun. Öf, birisi karşıma gelsin bakalım. Evet arkadaşlar. Bu videonun sonuna gelelim. Kapatıyor. Şaka şaka. Daha iki dakika bile olmadı. Eh. Oy. Oo. Oy. Arkadaşlar görebildiniz mi? Videoyu durdurup kaçmışlar. Ay. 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 Ay başım ağrıyor. Artık nasıl vurdularsa. Allah Allah. Ay. Ay çok susadım. Hmm. Ee, acaba bana oğlum diyen şu yaşlı teyzeye söylesem de bana biraz su mu verse? Zaten onların misafiriyim. Size söylediğim gibi bazen video çekmiyorum. Evet arkadaşlar. Beni oğlu sanan yaşlı teyzeye, aman yaşlı değil o duymasın. <laughs> Teyzeye gidip de bir su mu istesem kapısının önündeyim. Şey, ben su alabilir miyim?
Tabii Fatih Bey. Bir saniye.
Bey dedi. Arkadaşlar ben daha sekiz yaşında değil miydim? <laughs> Bey nereden çıktı? Ben daha on yaş bilmem lazım bana bey demeleri için. Abi.
Fatih Bey.
Ha, suyum geldi.
Dikkat edin dökülmesin.
Dökülmesinmişmişmiş. Ay. Ay. Şey, tuvaletiniz neredeydi acaba?
İleride ikinci kapı.
Tamam. Arkadaşlar ben videoyu durdurmak zorundayım. Evet arkadaşlar, tuvaletimi yapıp geldim. Adam da ne kadar ne kadar sinirliyse bilmiyorum.
Beni salonda bekliyorum. Ha uyuma. Evet arkadaşlar, uyuma vakti geldi. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Şaka yaptım, şaka. Hadi bakalım. Ay, göremediniz de benim hatam. Boyum uzun değil ya. Evet, size bardağın içini göstereyim. Katil. Ay arkadaşlar ne oluyor bu? Ay.